Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Rana Çiftçi, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve çevrenizdeki kişilerle paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Yine aynı şekilde Instagram'da Ayşe Rana Çiftçi şeklinde sayfam bulunmaktadır arkadaşlar. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bugün sizlerle altıgen hırka yapacağız arkadaşlar. Ee, gerekli olan malzemelerimiz koton ip, ipe ihtiyacımız var. Ben bunlardan altı tane aldım. Ama normalde iki ya da dört tane ile size rahatlıkla çıkabilir. Ben kendime yapacağımdan dolayı biraz bedenim büyük, o yüzden dolayı çok ip aldım. Ve en son size kaç tane ip kullandığımı söylerim arkadaşlar bitiminde. iki milimlik tığa ihtiyacımız var. İpimize uygun olaraktan ve bir adet makasa ihtiyacımız var. Evet, şu şekilde başlıyoruz hemen. yedi tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen ilk başlangıçtaki zincirimizin içine batıp birleştiriyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Şu ipimizi yaptığımız zincirle birlikte alacağız arkadaşlar. Onu da aradan kaybetmiş olacağız. üç tane trabzan yapacağız şimdi. Ve, e, üçünü üç kere de toparlayacağız bu trabzanımızı. İpimizin başında oluyoruz. Hemen şu şekilde. <clears throat> bir, iki ve üç. Böylelikle ilk yaptığımız zincirle birlikte üç tane trabzanımızı oluşturmuş oluyoruz. Ve üç tane zincir çekiyoruz. iki, üç. <coughs> Hemen ipimizin başında oluyoruz. üç kere de toparlayaraktan trabzanımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde altı tane üç tane üçlü trabzan oluşturmuş olacağız arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, üç tane trabzan. Bu şekilde altı tane yapacağız arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç. üç tane yaptık. üç tane daha yapacağız. Birbirlerini biraz yakınlaştırıyorum ki sığsınlar.
bir, iki, üç. Yine aynı şekilde geriye doğru çektiriyorum, sığsınlar. üç oldu. bir, iki, üç tane zincir. iki, dört, beş oldu. Son bir tane daha üçlü trabzan. bir, iki, üç. bir, iki ve üçüncüyü de yapmış olduk. bir, iki, üç tane trabzan yapıyoruz. Zincir çekiyoruz. Hemen şu başlangıçtaki yapmış olduğumuz zincire şu şekilde birleştiriyoruz. Burada yapmamız gereken şey bu şekilde başını dolayıp hemen buraya geçmek değil. Şuradaki trabzanların tepesine sık iğne yaparaktan ve bir tane de bu boşluğumuzu yaparaktan bu tarafa geçmiş olduk. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Evet. bir, iki, üç. Şimdi bu ilk aşamamız olduğu için tekrar e, bu buraya batıyoruz ve köşelerimiz artık oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Şu şekilde, bir dakika hemen göstereceğim. bir, iki, üç. Yani ilk sırada altı tane üçlü trabzan oluşturduk. İkinci sırada her üç zincir çektiğimiz yere iki tane şu şekilde yapacağız ve böylelikle köşe kısımlarımız oluşmuş olacak. üç tane zincir çekiyoruz. Yine burada şu şekilde ikişerli üç tane trabzan oluşturacağız. Üçerli trabzan oluşturmuş olacağız. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ben hemen arkadaşlar şu şekilde hemen bu sırayı tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bu sırayı bu şekilde ikişerli ikişerli köşelerimizi oluşturmaya başladık ve en sonuna geldik. Yapmış olduğumuz ilk yere batıyoruz. Hemen tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne de şuraya yaparaktan orta yerimize geçmiş oluyoruz. üç tane zincir çektik. iki tane trabzan yapacağız. Buradaki püf noktamız bu geçiş yeri arkadaşlar. Bu buraya sık iğne oluşturaraktan buraya geçmiş oluyoruz. Hemen zincir çekip batarak geçmiyoruz. O zaman çok kötü gözüküyor. Burası köşe olduğu için iki tane trabzan yapıyoruz. Yani üçerli trabzan blokları yapıyoruz. Bu şekilde.
bir, iki, üç ve buraya evet yavaş yavaş oluşmaya başlıyor artık yapmamız gereken işlem. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve yine bir köşeye gelmiş oluyoruz. üç üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bir üçlü trabzan daha yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç zincir çekiyoruz. Gördüğünüz üzere hafif böyle su dalgası gibi oluşuyor arkadaşlar. Yapmamız işlem, gereken işlem bu arkadaşlar. Köşelerimiz oluştu. Şu ortalara, üst sıralarda da bu orta kısımlara üçerli trabzan yaparaktan üç zincir çekiyoruz. üç kere de alaraktan üçlü trabzan oluşturuyoruz ve bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Ben bunu ilerletip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben burada on altı sıra yaptım. on altı sıra yaptığımızı nasıl anlıyoruz? Şuradan şu iki tane şeyin arasına, köşelerin arasındaki şu üçlü şeylerimizi, trabzanlarımızı sayaraktan anlaşıyoruz. Yani bu da demek oluyor ki, bir dakika ters yaptık. Milim çıkarayım. Şöyle yaptığımızda şu kısım bizim kolumuzun olduğu kısım. Yani bu kadar benim kol kısmıma yetiyor. Yani omuzuma kadar gelecek olan kısım yetiyor arkadaşlar. Siz de bunu anlamanız için daha önceden kullanmış olduğunuz bir ceketinizi ölçerekten burası sizin omuzunuza geliyor mu gelmiyor mu o şekilde bakaraktan anlayabilirsiniz arkadaşlar. on altı sıra yaptım dedim. Siz kendi vücudunuza göre yapın arkadaşlar. Dediğim gibi böyle su dalgası şeklinde olması da gayet normal. Öyle arkadaşlar. Şimdi size bu omuz birleşim yerini göstereceğim. Ve bunu bir kere de yapmayacağım arkadaşlar. Yani bu hırkayı bir kere de oluşturmayacağım. İki kere de falan videosunu çekip sizinle birlikte tamamlayacağım. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Ve karşı tarafa birleştireceğiz arkadaşlar. Buraya üç tane trabzan oluşturacağız. Evet. iki, bir dakika. Köşelerden birleştiriyoruz bu arada. Bu da üçüncü trabzanımız. Hemen zincir falan çekmeden şuraya geliyoruz.
Trab yine üçlü trabzanımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Benimki on altı sırada oldu diye sizinki de on altı sırada olmak zorunda değil arkadaşlar. Siz kendi vücudunuza göre ayarlayın. Hiç zincir çekmeden hemen karşı tarafa üçlü trabzan yapıyoruz. Yani boşlukların olduğu yerlerden birleştirmiş oluyoruz. İsterseniz sık iğneyle de birleştirebilirsiniz ama ben bu şekilde hani daha belirgin olmadığına inandığımdan dolayı böyle yapıyorum. Yani şu şekilde gördüğünüz üzere birleşmiş oluyor. Boşluk kısmına yapıyoruz. üç tane trabzan. Bir tane daha yapayım da size iyice gözüksün. Hemen başını doluyoruz ve buraya oluşturuyoruz. iki, bu da üçüncüsü. Evet arkadaşlar, şu şekilde oluşturduk ve böylelikle burayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı da bu şekilde ilerlettik. Şimdi size gövde kısmını nasıl öreceğinizi göstereceğim ama burayı tamamlamayacağım. Bir sonraki videomda tamamlamış bir şekilde olacak size. Şu şekilde sonuna kadar geldik bu sıramızı şöyle. <clears throat> Şimdi beş tane zincir çekeceğiz. dört ve beş. Hemen başını doluyoruz. Şuradan boşluğumuza üç tane trabzanımızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. üç tane trabzanımızı oluşturuyoruz. Gövde kısmında da diğer kısımlarda olduğu gibi yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Boşluk üç zincir çektiğimiz yerlere üçlü trabzanımızı oluşturuyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç zincir. Evet, gövde kısmımızda bu şekilde genişletiyoruz arkadaşlar. Burayı da şuradan şöyle örüyoruz. Bu alt kısmını örüyoruz. Şu kısmı örüp buraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Buraları göstermeyeceğim. Dediğim gibi diğer videomda buraları örüp geleceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuz bu kadardır. Esen kalınız. Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar.